Arkadaşım her şeyi açık ettiniz.
Siz öyle istediniz.
Beyefendi. O sandık niye elinizde?
E işte adam e, Robin Hood.
Beyefendi sandık sonra gelecek.
Robin Hood değil mi bu adam?
Arkadaşım elindeki ne?
Bunu size getirdim. Lazım olur diye, kapak olsun diye.
Arkadaşım az sonraki oyunu da ben kuracağım. At o kapağı. Beyefendi verin önden bir seyirciye şeyi, sandığı.
Sandığı.
Evet.
Sandığın gibi değil Salih abi, ver.
Buyur kardeş. Feneri de koyayım içine.
Fener kalsın.
Ne olur ne olmaz.
Her şeyi mahvettiniz.
Niye?
Ben çıkayım mı?
Hayır. Arkadaşım. Kaldır bakayım eteği.
Oho. Daha bir bismillah, bir merhaba, nasılsın, hoş, hemen.
Arkadaşım bir kaldır, bir şey bakacağım. Çorapla ayakkabının ne işi var?
Ya havalar belli olmuyor diye yani.
Arkadaşım onlar yapışık mı size? Beyefendi size bakayım.
Smokinin altında bunlar var.
Ya prodüksiyon, kostüm.
Bak işte görüyor musun? Almıyorlar şimdi.
Boynundaki ne?
Böyle memişleri kapamak için yani.
Prodüksiyon boynundaki ne?
Benim boynumdaki ne prodüksiyon?
Fular, fular.
Anladım, mikrofon dursun diye. Kıllarına mikrofon takılmıyor.
Ha.
Teşekkürler hocam.
Evet.
Harikasınız.
Beyefendi, arkadaşım.
Buyurun.
Kimsiniz?
Ben Tarzan, o Jane.
Ya hep güme giden niye ben oluyorum ya?
Niye Jane güme mi gitmek demek?
Arkadaşım zaten yaklaştı, tutturamadı. Her şeye hazırlıksız geliyorsunuz.
Hayırlısı bakalım. İyi, biz gidip arabaya benzin alalım.
Arkadaşım prodüksiyonun elinden al şunları.
Prodüksiyon ve.
Prodüksiyon yerleştir. Anlatıyorum ben.
Oo, dekor varmış, bizim haberimiz yok.
Anlatıyorum arkadaşım. Arkadaşım.
Dinliyorum hocam.
Gel öne. Beyefendi Robinson.
Çok memnun oldum.
Robinson.
Evet.
Ben de maliyeden miyim?
Robinson Crusoe.
Ha.
Robinson Crusoe. Sen de Cuma anlı hikaye.
Tebrik ederim.
Ha iyi yani.
Ama henüz cuma olmadı.
Süper. Ha daha var. Gece mi daha? Perşembe gece.
Ay, Cuma günü bulacak.
Ee, adadayız.
Cuma günü.
Issız bir adadasınız. yirmi sekiz yıldır burada yaşıyorsunuz.
Niye manyak mıyız?
Arkadaşım sen bir dur.
Burası ıssız bir adam hocam şimdi.
Burası ıssız bir ada. yirmi sekiz yıldır yaşıyorsunuz burada.
Bu piyanist. Piyanist orada oturuyor ama değil mi piyano ile?
İyi hatırlattınız. Arkadaşım siz de ada sahillerinde bekliyorum çalın.
Olmadı. Adalardan bir yar gelir bizlere. Onu çalın.
Hah uyar işte, buna uyar.
Ha bu, ha bu oldu, bu çok oldu. Deminki çok şaibeli, bu çok tam o.
Beyefendi mikrofonun olduğu yere gidin. Orası söğüt ağacı dibinde yatıyorsunuz.
Salih abi, yönetmeni bir dinlersen işimiz çok kolaylaşır gerçekten. Söğüt ağacının dibinde gör.
Bu hikayeyi yönetmen bizden iyi bilmiyor.
Evet arkadaşım. Sen deniz tarafından yat yere.
Deniz tarafından yat yere. Allah tarafından geldiniz başımıza.
Arkadaşım seyircinin olduğu yer deniz.
Ha oraya yatayım.
Deniz tarafından yat yere.
Ne saçma bir cümle, ben anlamadım.
Yani
Arkadaşım.
Nasıl deniz tarafından nasıl yatılır ya? Ben anlamadım ki, şey, lafı anlamıyorum ki ben.
güzel güzel böyle böyle işte.
Kalk ayağa. Anlatıyorum.
Anlatıyorsunuz, ben anlamıyorum işte.
Sen başka bir adada yamyamsın. Anladın mı? Bir gemiye bindiniz.
Yam yam.
Sizi götürüp köle ticareti yapıp satacaklardı.
Bizi.
Gemi, gemi battı.
Ha.
Herkes öldü.
Ha.
Bir sen kurtuldun. Allah'ın şanslı kulu. Geldin bu adaya. Robinson yirmi sekiz yıldır bu adada yaşıyor. Şansa bak. Şimdi seni dalgalar savursun kıyıya. At kendini yere. üç, iki, bir. Adalardan bir yer gelir bizlere.
Ha yar ben miyim? Ya bu adada geçen fantazi bir şey mi?
Gözlere bak gözlere.
Adam yirmi sekiz senedir yalnız. on dakikada biter bu. İki dakikamız var söyleyeyim.
Arkadaşım.
Ya üstümde doğru düzgün bir şey yok. Hiç şansım yok yani.
Adalı baş... Arkadaşım adalı başka bir şarkı söyle. Söyle bir şarkı onu yaptırayım.
Savruluyorum.
Arkadaşım.
Ha.
Fış fışla geliyorsun seyirci. Büyük bir dalga sesi arkasından üç, iki, bir deyince son fış sen yere. Evet seyirci başla.
Ben nerede uyanıyorum?
üç, iki, bir fış at yere kendini.
Kaç oldu ben an... Kim yaptı lan? Son fış şey yaptı beni ya. Ben tam üçü bekliyordum, o şey oldu yani. Geldim. Ha, hadi bakalım çok güzel geldim.
Arkadaşım gelmedin.
Ya ha gelmedim. Kıyıda mıyım hala?
Arkadaşım tekne battı.
He. Ne yapayım ben?
Yüzdün yüzdün yoruldun.
Ha. Ha.
Sonra uyuyakalmışsın.
Uyumam. Bunun yanında uyumam. Yok ben ha denizde denizde uyumuşum.
Arkadaşım denizde dalga seni kıyıya attı.
Allah Allah.
Arkadaşım püsküller seni havaya kaldırmış.
Ha.
Prodüksiyon püskülün altına niye mikili don giydirdiniz?
Ya burada bir yerde bir kamera var, ben bilmiyorum. Nereden görüyor ben bilmiyorum ya.
Altta.
Tam ha, yorulmuşum.
Arkadaşım son fışta kendini at, sürünerek kal. Suratını kamera almıyor, perde tarafından gel, deniz orası olsun.
Hocam ben ne zaman olayı, durumun farkındayım?
Şunu bir yere yatırsam siz kalkacaksınız.